Hiç düşündünüz mü? Tıraş bıçağı icat edilmeden önce insanlar sakallarını nasıl kesiyordu? Ya da kesebiliyorlar mıydı? Tıraşsız bir hayat mümkün müydü? Binlerce yıl önce insanlar tıraş olmak için oldukça ilginç yöntemler kullanıyordu. Keskinleştirilmiş taşlar, obsidyen ya da çakmak taşı. Adeta doğanın usturasıydı. Bazıları közle kıllarını yakarak temizliyordu. Acı vericiydi ama işe yarıyordu. Ve iplik. Evet, bugün kaş almakta kullandığımız yöntem o zamanlar yüz kıllarını almak için vardı. Tıraş bıçağınız yoksa, geçmişteki yöntemleri denemek ister miydiniz? Yorumlara yazın, sizce hangisi daha zor, jiletsiz yaşamak mı, yoksa közle tıraş olmak mı?